Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, Danimarka'dan gelen aracımızı da bitirdik. Aracımız Arteon. Bu araçtan daha önce yapmamıştık. İçi biraz Passat'la aynı gibi duruyor. Dışı biraz daha farklı, daha güzel duruyor. Ben çok beğeniyorum. Direksiz araba olduğu için özellikle çok beğendiğim bir arabadır. Camlarda direk yok bu arabanın. Yani bir nevi hem aile arabası hem bir kupe araç gibi görüntüsünde sahip bir araç. Bu aracımızın iç yapısı Passat'la aynı görüntüye sahip. Göğüs olsun, trimleri falan olsun. Bu aracımızı da yapmış olduk. İnsanlar genelde görmek istiyorlar kendi araçlarına yapılmış halini. Şu an yanmıyor. Gördüğünüz gibi çıtalarımızdaki yaptığımız işlem uyguladığımız yerlerdeki herhangi bir şekilde insanlar hep merak eder. Bakın böyle elimizle de gösteriyoruz. Kesinlikle bir çıkıntı ve taşkınlık yoktur. Rahatsız edici bir boyutu hiçbir zaman için olmamıştır. Zaten çok ince bir yansıtma malzemesi kullanıyoruz. Auto sisteminde çalışıyor veya manuel veya parklar modunda, yani aracımızın dış aydınlatması çalıştığı müddetçe bizim sistemimizde çalışıyor. Auto'da alıyoruz. Bakın buradan dört tarafı. Şu görüntüyü zaten ben her zaman söylerim. Passat'larda en çok sevdiğimiz ve işlerimizi en çok gösteren araçtır. Yaptığımız işi, emeğimizi ortaya koyan araçtır. Hayalet ekranı falan da var. Araç dolu bir araç. Bir tek eksiği ambiyans aydınlatması yokmuş. Onu da biz tamamladık. Danimarka'ya yeni, yurt dışına yeni bir aracımızla gönderiyoruz böylelikle. Çoklu renk biliyorsunuz, sırayla gezen moduna aldık. Ayak altı aydınlatması, kapı ceplikleri, dört kapı, ön iki göğüs sağ ve sol olmak üzere iki parçadan oluşan bir şekil yaptık. Şöyle arka taraftan alırsak buradan hem arabanın arka ledleri, hatta kırmızı yapalım. Dış ledleriyle aynı görüntüye sahip olsun. Buradan da kapı açalım. İnşallah bir gün kısmet olur. Bu görüntüyü drone'la yapmaya çalışırız. Drone'la yukarıdan aldığımız zaman daha net, daha görsel bir görüntü. Dört kapıyı da görmüş oluruz. İyi olur inşallah. Bu aracımızı da böylelikle bitirdik. Car Sound'un YouTube kanalına eksik olan bir araçtı. Onu da tamamladık. Araç sahibimiz burada. Araç sahibine de bir şeyler sormak isteriz. Eğer konuşmak isterse. Araç sahibimiz geldi. Kendisi Danimarka'dan bizi YouTube veya Instagram üzerinden görmüş. Araştırmış, bizi tercih etti sağ olsun. Birkaç kişiyle görüşmüş, çok memnun kalmamış. Bizi tercih etti, geldi. Şimdi onun da görüşlerini almak istiyoruz.
Kendim tutayım yoksa şöyle yapalım. Sağ olasın. Kubilay Bey'in dediği gibi Instagram sayfasından, YouTube kanallarından çok araştırdım. Araba imza attığımda ne yazık ki ambiyans ışıklandırma paketi yoktu içinde ve bu beni çok şey yaptı. Araştırırken hem Nuri abiyi hem Kubilay abiyi buldum. Çok güzel iş başardıklarını gördüm. Passat olsun vesaire değişikli arabalar olsun. Ve onları tercih ettim ve gerçekten kendileri de tepkimi gördü. Orijinaliyle birebir herkese tavsiye ederim. Normalde pazar günleri çalışmıyorlar. Beni kırmadılar ikisi de sağ olsun. Arabamı pazar günü içeri aldılar.
Allah razı olsun.
Ve bugün beni yolcu edecekler inşallah. Kendilerine en içten çok teşekkür ederim. Ve ileride başka bir araba olursa tekrar bunları tercih etmeyi şey yaparım.
Baş tacı, baş tacı. Allah razı olsun.
Buyurun abi. Sağ olun.
Evet Car Sound Ambiyans takipçileri. Aracımızı pazar günü yapmamızın sebebi yurt dışından gelen kardeşlerimizin burada zamanları sıkıntı olduğu için onlar için bir dakika, bir gün, bir saat çok önemli olduğu için mümkün oldukça onları da burada mahrum etmeden hızlı bir şekilde yapıp teslim ettik aracında Allah'ın izniyle. Car Sound Ambiyans YouTube kanalı ve Instagram kanalı biliyorsunuz. Oradan yeni yapılan araçlarımızın hepsini görebilirsiniz. Hayırlı günler, görüşmek üzere.